Merhaba herkese. Nasılsınız? Sizi çok özledim. 2 haftadır video çekmiyorum. Ve taktığım şekle bakar mısınız arkadaşlar? Çünkü evdeyim. Neyse. Bu videoda Ankara'ya gidiyoruz. Ama nasıl Ankara'ya gidiyoruz? Ailem olmadan sadece kardeşimle gideceğim. Ve çok heyecanlı, böyle annem babam olmadan hiç bu kadar uzak yerlere gitmemiştim. Aslında 2 kere gittim ama bir tanesinde kaldığım şehirden 4 saat uzaklığındaydı. Ve ikincisi Mersin'den Adana'yaydı. Ve Adana Mersin'e çok yakın, yani 2 saat sayılmaz bile bence. Yani ama Ankara 6 saat. Bak bu gideceğim en uzak yer çünkü 6 saat, yani 4 değil, 1 saat bile değil, 6 saat ve çok heyecanlıyım. Yazen'le bu...
Bunları nasıl yapacağız bilmiyorum Yazen. Biraz biliyorsun.
Evet ve sanırım böyle az çok tahmin ediyorsunuz hani kardeşle nasıl uzak yerlere gidilir.
Umarım kavga etmeyiz.
Bence kavga etmeyiz. Neyse. İnşallah umuyoruz yani. Şu an bavulumu hazırlıyorum ve odam alt üst olmuş ve çok kötü. Bakar mısınız ya? Bir sürü şey, bir sürü kıyafet. Neyse. Halletmeye çalışıyorum. Şu an bavulumu hazırlıyorum. Sonra şu odayı topluyorum. Çünkü toplu toplu gitmemiz lazım. Sonra arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım. Nasıl ama? Hacer'in dağınık odasıyla. Çok iyi.
Bana ne ya?
Arkadaşlar A101'e gidiyoruz. Şu tiplere bakar mısınız ya? Allah'ım, çıktığım en kötü halim olabilir bu arada.
Çok güzel.
Aa, neyse arkadaşlar, hadi A101'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Yazen'in mükemmel efsane terlikleriyle şu an gidiyoruz ve hızlı gitmemiz lazım. Benim 2 saat uyumam lazım, yoksa yani gidemem. Hadi koşuyoruz. Evet arkadaşlar, olay bitmiştir.
Gittiği zaman.
Arkadaşlar geldik biz. Çok iyi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Marketten geldikten sonra hemen 2 saat uyudum. Ve şimdi uyandım, hazırlandım ve kıyafetlerimi giyindim falan. Ve bavulum kapatılmadı. Şimdi kapatacağım. Sonra size geri döneceğim. Ağır olmadı ama şimdi kapatmam lazım. Arkadaşlar kapattım ve çok güzel kapandı. Şimdi hazır. En zor bölüm bitti. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıkmam gerekiyor artık ve montumu giyineceğim ve çıkacağım. Şöyle. Ve çantam burada ve burada. 2 çantam var. Hadi bakalım.
Alıyorum sizi yanıma. Arkadaşlar, çıkıyoruz. Çok heyecanlı ya. Ya sen. Oh. Geldik. Hadi çıkıyoruz arkadaşlar. Macera başladı şimdiden itibaren. Evet arkadaşlar ve geldik. Ve şurada geldik. Arkadaşlar, otogara geldik. Şu an saat 10.30 ve bizim otobüs, arkadaşlar bizim otobüs saat 12.30'da ya. Neden bu kadar erken geldik ben hiç bilmiyorum ya, hiç fikrim yok. Allah'ım. Ama neyse ki çok soğuk değil. Evet arkadaşlar, otobüsü bekliyoruz. Daha gelmedi. Bakın. Ve havalar soğuk gerçekten. İlk geldiğimizde böyle soğuğu hissetmemiştik ama şimdi bayağı soğuk yani. Öyle bekliyoruz. Ve otobüs geldi sonunda. Çantaları koyduk ve üste çıktık. Ve çok güzeldi. Evet arkadaşlar, yarım saatlik molaya indik. Ve çok uyuduk ya, aşırı. Yani hep uyumakla geçti. Evet ve hediyelik bir yere girdik ve çok güzeldi. Böyle dükkan gibi bir şey. İçinde böyle tatlı tatlı şeyler vardı. Biraz gezdik orayı. Evet ve soğuk havalarıyla Ankara'ya geldik arkadaşlar. Ve otogara giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, otogar aşırı büyük, çok çok büyük. Ve kaybolma ihtimaliniz çok yüksek. Ve şimdi böyle biraz baktık, gezdik. Sonra artık çıkmamız lazım. Çıkışı da aradık. Yani çok şükür bulduk çıkışı ama çok zorlandık. Ve burada küçük böyle bir şey yapmışlar. Otogarın heykeli gibi bir şey. Bilmiyorum. Ve şu şemsiyeler çok tatlı ya. Çok beğendim.
Arkadaşlar, Ankara otogarından çıktık ve şu an otobüsü bekliyoruz. Ve çok soğuk ya, donuyoruz. Ve otobüs 20 dakika sonra gelecek. Allah'ım. Evet arkadaşlar, sonunda otobüs geldi çok bekledikten sonra. Ve artık babaannemin evine gidebiliriz. Arkadaşlar neyse. Şimdi otobüsten indik ve babaannemin evine doğru gidiyoruz. Ve bir şey var Ankara'da böyle yokuş mu adı ne bilmiyorum. Çıkması çok zor. Ankara'nın her yerinde var. Ve ne yazık ki hiç sevmediğim bir şey. Hep çıkıyorsunuz bir yerlere böyle dağ gibi. Hep, aynen hep çıkıyoruz ya.
Arkadaşlar bitti, çıktık. Bakın. Çok uzundu ya.
Tabii daha yüksekleri var. Onları da çekeceğim. Durun şimdi. <laughs> Aynen. Onlar da çok zor. Onları da çekeceğim. Arkadaşlar bahsettiğim şey bu. Bakın bakın oraya kadar bak. Abi bu nasıl bir şey? Mersin'de hiç böyle bir şey yok. Hadi çıkıyoruz arkadaşlar, dağları çıkmaya devam.
Yazen öldü herhalde. Tamam, Yazen öldü.
Ve babaannemin evine geldik. Sürpriz yapacağız. Yalla yalla. Tabii ki de babaannem daha uyuyor ya. Yazık. Uyandırdık babaannemi ama neyse yani biz geldik artık da. Ay nene.
أهلين.
Nene.
أهلا أهلا. يا على المفاجأة، ما أحلاها ما أحلاها ما أحلاها المفاجأة. قوس روحك روحي، قلت اللهم اجعله خيرا.
Babaannem çok sevindi ve bize böyle küçük şeyler hazırladı. Böylece yolculuk bitti. Ankara'da yeni videolara görüşürüz.